Gün. Mahşer gününde herkes. Kılanlar da kılmayanlar da, tutanlar da tutmayanlar da, Allah yolunda olanlar da olmayanlar da keşke diyecek. Keşke. Olanlar niye daha çok olamadım, kılanlar niye daha çok kılamadım diye, olmayanlar da niye bu yolu bulamadım diye herkes keşke diyecek. Ya ey nefis, bakın ahirete gidip de dünyayı düşünmeye gerek yok. Dün gitti işte ya. Dünün kıyameti koptu. Dünü düşünün. Dün ahirette karşınıza dün olarak çıkacak. 24 saat. Hesabını şimdiden hiç orayı beklemeye gerek yok. Ya dün bizi pişman edecek neler var. Dün keşke yapmasaydım diyeceğimiz neler var dünde. Dünde değil mi keşke yapsaydım diyeceğimiz neler var. Ya ömür de böyle ya, hayat da böyle. Allah Allah. Ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Lakal en az günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi, sigorta parası gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at. Adam sigorta primi diye maaşından kesiliyor, hiç kimse itiraz etmiyor. Aman diyor başıma bir iş gelirse o gün değil mi oradan beni kurtarır diye. Halbuki başına bir iş gelmezse sigorta paralarının hepsi gidiyor. Ama başımıza bir iş gelecek. Ölüm diye bir iş gelecek başımıza. Ve seccadeye attığımız primler o gün bizim imdadımıza yetişecek. Murat amca, bizim peder arıcı, balcılık yapıyor. Diyor ki bir gün diyor balı kestim diyor. Sabah namazından önce gidiyorlardı pazarlara. İlçelere, pazarlara gidiyorlar. Şöyle bir bakır leğen var, onun içine kesiyor balları. Alıyor leğeni. Yozgat'ın bir yerinde pazar arabası bekliyor. Şu Peugeot C9'lar falan var ya, onlar da pazar arabası. 3-5 pazarcı o arabanın içine koyuyorlar eşyalarını. Öne de kendileri biniyorlar. İlçeye gidiyorlar. Kış günü diyor. Her taraf çatır çatır buz. Ben de diyor koştur koştur geldim baktım. Tamam pazar arabası kaçmamış. Hemen diyor malzemeleri içine koydum.
Sonra sabah namazının vakti girdi. Dedim ne olur ne olmaz. Şimdi belki ilçeye varmadan başımıza bir şey gelir. Şurada namazı da kılayım dedim diyor. Orada diyor seccadeye attım diyor. Buzun karın üstünde durdum namaza. Pazar arabasının içinden herkes böyle camdan bakıyor ya bu adam deli mi divane mi arkadaş, bu soğukta, bu karda, bu buzda hiçbir canının kıymeti yok bunun, şöyle böyle falan arkamdan konuşuyorlarmış diyor. Ben de diyor namazı kıldım. Bindim arabaya. Herkes böyle homurdanıyor işte, konuşuyor falan. Ya işte sanki sadece sen misin Müslüman? Onlar yapamıyor ya, onların yapamadığını sen yaptığın zaman onları rahatsız ediyor.
Ama Ünal amca da.
Ondan sonra <laughs> böyle diyor, konuşuyorlar arkamdan falan. Biz de diyor yola gidiyoruz. Giderken giderken araba diyor bir viraja girdi, lastikler kaydı, tutmadı, yuvarlandı diyor. Döndük, yuvarlandık. Her şey birbirine karıştı. Aman can havliyle millet çıktı arabadan falan. Baktık çok zayiat yok. Kiminin kaşı, kimisinin gözü. Ufak tefek sıyrıklar. Ben de diyor hazır abdestim de var. Cenab-ı Hak bizim hayatımızı bize geri iade etti. Yeniden bağışladı bize. Dedim iki rekat şurada bir şükür namazı kılayım dedim diyor. Adam bir tanesi gelmiş. Arkadaş demiş, sen demiş uzaydan mı indin? Ne bu rahatlık demiş ya. Nasıl bir şey bu? Ne kadar rahatsın sen. Bu arabadan çıkmadın mı sen? Böyle diyor heyecanla, şeyle, telaşla. Neyse selam verdim, döndüm, dedim ki kardeşim ben sigortalıyım dedim diyor. Ne sigortasıymış bu dedi ya. Nasıl bir sigortaymış arkadaş bu? Ben dedim bak arabaya binmeden prim ödedim. Şimdi de prim ödüyorum. Allah garantisi altında. Sigorta şirketi batmaz. Öyle bir batmaz bir sigorta şirketi. Hem de değil mi? Dünyada bu vücudun başına ne gelirse gelsin, ahirette ebedi bir vücut, ebedi bir hayatı taahhüt etmiş. Adam demiş ki ya arkadaş benim demiş araba sigortalı, ev sigortalı, hiç demiş düşünemedik kendimizi sigortalatmayı. Ya. El Fatiha.